Düştüm dedim elinin tersinde. Hayır dedi keskince. Düş olsan fark etmezdim seni. Sevgim sana güç veriyor mu diye sordum. Başını çevirdi. Yüzünde kalmamış takatle. Hayır dedi inatla. Öyle olsa yıkılmazdım her seni seviyorum deyişinde. Özledin mi beni dedim. Sustu. Nefesini en derinden aldı ve özlenmez mi dedi. Git dedim. Git. Sen kalınca genişliyor bu dünya ve kayboluyorum uçsuz bucaksızlığında. Hayır dedi sertçe. Gidersem kahraman olurum. Kalırsam senin. Küserim dedim. Kırılgan çocukluğum sitemimde. Hayır dedi gülerek. Küsmek susmayı göze almaktır. Ama sen korkarsın. Kendi sessizliğinden ve susamazsın. Gel dedim o zaman. Sesim fısıltı gürültüsünde. Gel. Durdu. Hayır dedi. Gelirsem biter aşk.